Yamaç, sana balondan Hulk çıkarayım mı? Hulk smash. At balonu havaya. Tadadadam. Tadadadam. Evet. Yamaç, sana balondan Iron Man çıkarayım mı? Çıkarayım mı? Iron Man. Evet seni. Yamaç, ne aldın? Sürpriz yumurta. Bakayım bu nasıl bir yumurta? Ne yapacaksın? Buna oyuncak mı çıkacak? Ha? İlk önce çikolata yiyeceksin, sonra oyuncak çıkacak, öyle mi?
Hadi.
Tamam. Şimdi birazdan açacağız onu, tamam mı? Tamam. Araba mı sürüyorsun? Hadi ya. Bas bakalım gaza. Bas bakalım gaza. Aa! Geliyor. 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 Gelemiyor. Geliyor. Geliyor. Hayır. Hayır. Hayır.
Söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasan. Hadi çiğ köfteyi de yoğur. Ocağım söndü, bu ne devrandır, dünya gözümde. Evet be, helal olsun. Çiğ köfte hep boşa attır sana. Dur oğlum. Bu ne devrandır dünya.
Yamaç, sana balondan Kaptan Amerika çıkarayım mı? At bakayım havaya balonu. Tarararam, kaptan.